Arkadaşlar merhaba. Parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin türü edat yani ilgeç değildir? Öncelikle edatlar hakkında bazı bilgiler verelim. Edatlar genellikle tek başına kullanılmaz. Sözcükler ya da söz öbekleri arasında çeşitli anlam ilgileri kurar ve edatlar cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı genellikle bozulur. Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile, e kadar, e karşı, e doğru, e göre, e dek, e rağmen. Yani bu edatlardan önceki sözcüklerin sonunda yönelme hali eki genellikle vardır arkadaşlar. Den dolayı, den ötürü, den beri, den başka, den önce, den sonra. Bu edatlardan önceki sözcüklerde de ayrılma hali eki var. Genellikle bu şekilde karşımıza çıkar. Ayrıca denli, mi ve olumsuzluk edatı olan değil. Bunlar bizim sıklıkla kullandığımız edatlardır. Şimdi parçadaki altı çizili ifadelere bakalım. Birinci sözcük kadar dediğimiz edattır. Zaten kendisinden önceki sözcükte yönelme hali eki var. Yani e kadar şeklinde kullanılmıştır. Dolayısıyla buna edat dedik arkadaşlar. İkinci sözcük için edatıdır ve cümleye amaç anlamı katmıştır. Bunu da belirledik. Dördüncü sözcük gibi sözcüğü. Bu sözcük daima edattır. Dolayısıyla buna da edat dedik. Beşinci sözcük de karşı sözcüğü ve kendisinden önceki sözcükte yönelme hali eki var. Yani bu e karşı dediğimiz edattır arkadaşlar. Bunlar edat görevinde kullanılmış sözcükler. Bizim cevabımız üç numaralı sözcük yani daha sözcüğü olur. Dolayısıyla cevabımıza C seçeneği dedik. Şimdi bu sözcüğün türünü belirleyelim. Bu cümlenin yüklemi dayanamadı fiilidir. Fiillere sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını buldurur. Ne kadar dayanamadı? Fazla. Fazla ifadesi burada miktar zarfı görevindedir. Zarflara sorulacak ne kadar sorusu da miktar zarflarını buldurur. Ne kadar fazla? Daha fazla. Daha sözcüğü de burada miktar zarfı görevindedir ve başka bir zarfı derecelendirmiştir. Dolayısıyla bu sözcük bir edat değil bir zarftır. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.